Gel bakalım. Bismillah. Sen yine mi acıktın? Daha yeni emzirmedim ana seni. Ne bu feryat figan? Azıcık da o uyuyup dinlenmesin mi? Dinlenmezse güçten düşer. Güçten düşerse sana kim bakacak? Hı? Söyle bakalım. Hı? Tamam, tamam, tamam. Dur madem ben sana rahatça uyumanın yolunu öğreteyim. Her yaptığında şöyle diyeceksin. Yattım sağıma, sığındım sübhanıma. Melekler şahit olsun dinime, imanıma. İyice dinledin mi? Hı? İyi bak, bir kere daha söyleyeceğim. Beni iyice dinle.